Hızlı A mı patlayalım?
Patla bir yere ya.
Mid'den A patlıyorum ben direkt.
Mid'den patlama.
Nereden patlayalım?
Ya da patla ya.
Çok yakında.
Dolduruyorum.
Silah lazım.
Aldım ben onun silahını.
Burası. Dolduruyorum.
Sen Raze misin?
Evet.
Tam burası. Bomba! İyileştiriyorum.
Spike yerinde.
Işınlayıcı kırıldı.
Başka hayatlar artık. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Karşıma çıktı.
Bravo.
İndirdim.
Bak silah var burada bir sürü.
At at bana doğru at. Bana doğru at.
Ee, atamadım.
Kazanacağımızı görüyorum.
Dolduruyorum.
Lan niye de geri döndün Sage?
Burası gayet uygun.
Tam burası.
Oğlum adam ikimize de tak tak attı ya.
Adamsın amına koyayım ya.
İyileştiriyorum.
Tam burası.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Toprağa dön.
Havanda değildin.
Ölmeseniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi midde ben yedim iki kişi.
Söndü.
Bir düşman kaldı.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Duydum, midden geliyor. Gepli duvar.
Tek tabanca.
Haritaya mı baktın sen bir an orada?
Yanın gururuyum ben be.
Evet.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ya lavuğun atacağı ultiyi de onu da.
Biri gitti. Çanta yolda.
Bu ne amına.
Burası iş görür. Iskalamam.
Yatınız.
Başka?
Midi kapatsana kanki.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Orada. Duvar kuruldu.
Üzgün. Keşke konuşarak
O pisini alsana.
Alacağım.
anlaşabilseydik.
Yani Chamber oynuyor sonuçta.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
O bizim. Al artık şunu. Al şunu kahrolası.
Hazır değil.
Girme girme Sage. Çıkın dayı.
Ne? Teleport attığım yerde öldüm. Sage kaldırır mısın kanki? Önündeyim hemen.
Ya amına.
Birer birer.
Kaldırma kimseyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi deneme.
Bir düşman kaldı.
Helal kaldır.
Üçü yerde.
Tek tabanca.
Helal lan.
Bravo. Ka- kaldır istersen.
Hep bunun için çalıştım.
Para yok ya.
Bir şey isteyen var mı? Bakın şimdi.
Biri gitti.
Yatınız.
Bomba! Bıçaklandı. Çanta yolda.
A'ya A'ya.
Bıçaklandı.
Bir hediye. Fazla uzaklaştım.
Oğlum Spike bendeymiş lan.
Duvar kuruldu. Bomba dostum yolda.
Spike yerinde. Ultim hazır. Tuzağım yok edildi.
Bir tane C T var. C T bende. Oraya bak.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Burada bizde.
Eee C T.
Işınlayıcı hazır.
Hayatını kurtardım da bunu ölecek yoksa.
Koruyor bizi adam. Korumuyormuş. Kaldır beni.
Koruyorum
Hadi gidelim.
Daha bitmedi.
koruyorum, rahatta kal.
Ne kaçırdım?
Burada lan o da. Mid'de gördüm sanki.
Hayır.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Öldü öldü.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Koyum, koydum ben iyiyim sola.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
E? Mermi içinden geçti, gördünüz mü?
Yanından geçti abi.
Vay amına koyayım.
Burası gayet uygun.
Bariyer kuruldu.
Ciddi olamazsın. Backside iki. Hatta üç.
Dolduruyorum.
Sıradaki
Şimdi eğlenme sırası bende.
Koru beni.
Çok iyi.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol.
Astra ultileri çok kötü atıyor. Bak benim trap'imi kapatmışsın ultinle Astra. Arka gelmiş iki tane üç tane.
Bomba.
Bu silaha bayılıyorum.
Çanta yolda.
Valla sağda kırk vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silahım yok ki. Şerifim olsa
Sage ultiyi hiç kullanmadı değil mi? Yok, bir kere kullandı.
kullandı. Tara burayı tara. Öleceksin.
Sage can var mı?
Hala bura.
Kendini geliştir.
İyileştiriyorum.
Silah var.
Döner.
Lan mermim bitti.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Al işte seni küçük sıçağın.
Spike B'de.
Burası iş görür.
Waylay'e dikkat etsene Waylay.
Tamam ben de o. Edemiyorum. Görüş yok.
Neon girdi içeri. Sana geliyor.
Hah, burada. Çok yavaşsın.
Birini yedim.
Spike yerleştirildi.
Öbürünü de yedim.
Kaybettin.
Tamam.
Burası.
Biri şurada.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Burada yüz yirmi. Bir can.
Işınlayıcı hazır.
Kanki ultim geliyor. Yarıda bırakır mısın?
Mersi.
Kapılarını kapatıyorum ben.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Mardım arkasını.
Işınlayıcı hazır.
Ve cezası kesildi.
İyi mardık mardık iyi oldu.
Lazım.
Koşuyorum.
Jetpack'le beraber oynayın. Left side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fazla uzaklar.
Üç tane pick ne anasını satayım ya. Triple pick yiyoruz adamlardan.
Mid var. Jet sende bro.
Dönüyorlar ha. Dönüyorlar.
Arka geldi, arka geldi. Side, side, side. Side.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Last side. Ölmüş galiba.
Bir düşman kaldı.
Yo side, side. Long side'dı.
<laughs> Yat bakayım aşağı.
Ceketi değiştirecektim zaten.
Yönüyorum ben side'a.
Hiç sanmıyorum.
Girdi.
Hadi be. Sage kaldırır mısın kanki?
Kuruldu.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Ortada düşman görüldü.
Bir de koruyaydın be am. Bir de bir koruyaydın.
Döndü. Döndü, döndü. Mid'e döndü. Mid oynuyorlar. Sage dikkat et.
Spike bende.
Spike ortada düştü.
Ya siktir git amına. Önünde Betra.
Bir düşman kaldı.
Kendini geliştir.
O da site'da.
Main, main, main o da. Bence biraz daha sola bak. Çıkışına bak direkt.
Solumdan gelme ihtimali.
Mid de gelebilir. Evet var var.
Solum.
Tamam Jet oraya baksın. Bakıyor oraya.
Son otuz saniye.
Gördü de mi vurdu, prefire mı attı?
Gördü gördü.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk
Benim ultim var bu
Sana demiştim ya alırız diye.
yolunda eşlik edin.
arada.
Benim de var ultim. Sana doğru geldi ha, B'ye doğru. B'ye geliyorlar ha.
Burada ya.
Kaybettin.
Kaptan.
Sage sağda, Waylay vardı sağ tarafta.
Silah var.
<laughs> Bir arkası.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Tokatladık onları. Artık ölü sayılır.
Artık ölü say.
Soktuk ya.
Ama sana söyledim. Bu sabah söyledim. Ben dedim bugün oynayacağım.
Şimdi tamam git K P'me bak abi şimdi. Başla.
Bana yirmi beş verdi bana. Sana ne verdi? on dokuz. Niye böyle peki?
Toplam K P oranına bak.
doksan dokuz. Eyvah eyvah eyvah.
Sabaha bırakmam ya.
Karşılaşma bulundu.